Ayvalık, Mehmet Çetin, Ramazan Kahraman, Şahin Biçim, Ahmet Sözen, Mustafa Ünal,
Burada. Şimdi bunu okutacağım zaten.
Zafer Özdemir, Nuri Kırımlı, Recep Tetik, Ramazan Yalçın, Sunay Yaka, Sırrı Şen, Ahmet Koç, Mesut Aydın, burada, Ahmet Tam, Halil Aydın.
Bunu mu? Evet değerli arkadaşlar, yoklamamız tamamlandı. Olağanüstü toplantımızı gerektiren gündem maddemizi okutuyorum şimdi. Mesut Bey, gündem maddemiz varsa sizde buyurun. Tamam.
İl Genel Meclisi'nin 13 Nisan 2023 Perşembe günü saat 14'te yapılacak olan olağanüstü toplantısına ait gündem. Karabük Valiliği İdare ve Denetim Müdürlüğü'nün 07.04.2023 tarih ve 23.116 sayılı yazısında belirtildiği üzere yeniden görüşülmek üzere iade edilen İl Genel Meclisi'nin Nisan ayı olağan meclis toplantısında almış olduğu 07.04.2023 tarih ve 93 sayılı meclis kararında İl Özel İdaresi makine araç parkında bulunan mevcut ve dahil edilecek iş makineleri ve ekipmanlarının gerçek veya tüzel kişilere kiralanmasına ilişkin 2023 yılı kira bedeli birim maliyetinin yeniden değerlendirilmesi.
Evet, değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, olağanüstü toplantımızı gerektiren gündem maddemizi katip üyemize okuttuk. Şimdi bu gündem maddemize ilgili ben size kısa ve öz bilgi vermek istiyorum. Daha sonra ara verip gündem maddemizin bir komisyon kararıyla, komisyon raporuyla karara bağlamamız gerekiyor. Bunun için ara vereceğim. Daha öncesinde size toplanmamızı gerektiren hususla ilgili bilgi vermek istiyorum. Geçen ay değil, bu Nisan ayı içerisinde gündeme gelmişti konu. Biz bu konuyla ilgili olarak meclis kararımızı aldık ve valilik makamına onaya göndermiş idik zaten. Yalnız konu il özel idaremizde bulunan iş makinelerinin kiralanmaları ve asfalt üretimi yapan asfalt plentimizin üretim maliyetlerinin yeniden belirlenmesiyle ilgili bir husus idi. Biz bunu tüfe oranında belirlemiş ve İl Genel Meclisi olarak kararımızı almıştık. Yalnız gelinen noktada karşılıklı görüşmelerde bu fiyatın yüksek olduğu, Yıl içerisinde, son bir yıl içerisinde elektriğe %15, doğalgaza %20 oranında indirim gelmesi, bu indirimin bu fiyatlara yansıtılması hususunda bir talep oldu. Vali Bey de bu hususun meclis tarafından yeniden değerlendirilmesi, görüşülmesi ve yeniden karara bağlanması hususunda bize almış olduğumuz kararı iade etti. Biz de bu iade kararını alarak meclisimizi olağanüstü toplantıya çağırdık. Çünkü Mayıs ayına kalmaması icap ediyor alacağımız kararın. Biz bildiğiniz gibi her ayın ilk haftasında muhtar olarak toplanıyoruz. Bizden asfalt üretimi talep eden firma ve karayolları şu anda Karabük'te gerçekten büyük işler yapıyor. Daha önce Kavşak projesiyle ilgili yapılan çalışmalarda Kavşak projesinin asfaltının tamamını kendilerine biz vermiştik, belirlenen fiyat üzerinden. Fakat bu yıl yeniden değerlendirme oranları ve yeniden fiyat istendi bizden tabii ki. Biz de tüfe oranında artışla bunun yeniden değerlendirilebileceğini düşündük. Fakat az önce beyan ettiğim gibi elektrikte yapılan son bir yıl içerisindeki %15'lik indirim ve doğalgazda özellikle maliyetlerimizi bu belirliyor bizim. %20 oranındaki indirimin bu fiyatlara yansıtılması talebini değerlendirmek üzere kısacası biz bugün bu olağanüstü toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi gündem maddemizi okuttuk. Tabii ki komisyonlarımıza havale edilecek bir komisyon raporuyla talep değerlendirilecek ve meclisimiz bu konuyla alakalı bir karar alacak. Bu tabii ki gelinen noktada sevindirici bir husus. Çünkü geçen yılki üretim maliyetleriyle bu seneki üretim maliyetleri arasında bir ciddi manada bir artış olacağı efendim düşünülmüştü. Bu artışı da biz gerçekleştirdik aslında, fakat bu doğalgaz ve elektrikte hanelere dahil yapılan indirimlerin bu üretim maliyetlerini de düşüreceğini öngörüyoruz şu anda. Muhtemelen de bir indirim söz konusu olacak. Bunun dışında sevindirici diğer bir husus ise artık İl Özel İdaresi'nin asfalt plantinin ve iş makinalarının makine parkının gerçekten güçlü bir hal aldığı ve bölgemizde iş yapan firmaların, karayollarının, devlet su işlerinin artık bizim makine ekip ve ekipmanlarımızdan faydalanır durumda olduğunu görmek de gerçekten bizim için çok sevindirici bir olay. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi Gündem maddemizi okuttuk. Gündem maddemizle ilgili ben bu değerlendirme yaptıktan sonra bu gündem maddemizi müzakereye açıyorum. Görüş beyan etmek isteyen, katkı sunmak isteyen arkadaşımız var mı? Varsa buyurun Hasan Bey.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi biz geçen ay tüfe oranına göre bir artış yaparak fiyatı belirlemiştik.
Evet.
Ancak idaremiz tarafından 2023 yılı BSK maliyeti, plant ve işçilik maliyeti ile alakalı bir 2023 yılı Nisan ayı fiyatlarına göre güncel bir hesap yapılmış olduğu, bu hesapta plant operatörünün, plant yağcısının kazancı, kantarcı, formen, gece bütün boşaltma işçisinden, yemekten, iş sağlığı güvenlik uzmanına kadar üretim işçilik ücretinin, elektrik ücretinin, doğalgaz ücretinin, yakıt ısıtma ücretinin, bizim 1 milyon euro değerinde bulunan asfalt plentimizin amortisman bedeline kadar bütün hepsinin hesaplanaraktan bir maliyet hesaplarının yapılmış olduğu ve bu maliyet hesaplarına göre bizim daha önce belirlemiş olduğumuz fiyatın yüksek kaldığı anlaşılmış olup tekrar değerlendirilmesi uygun olacağı. Çünkü burada bizim bu asfalt plantimizi kamuya hizmet yapan kuruluşlar da kullanıyorlar. Şu anda işte ilimizde malum battı çıktının asfaltı acil bir şekilde hizmet bekliyor. İlimizde 240 ton saatlik il özel idaresine ait bir asfalt plenti var. En büyük asfalt plenti, bunun yarısı büyüklüğünde bile bir plant yok. 40 ton saat büyüklüğünde belediyemize ait bir asfalt plenti var. Karayollarının yine 40 ton saatlik bir asfalt plenti var. Yani bizim plentimiz hem kendi özel idaremizin hem de dışarıdaki karayollarına iş yapan firmaların da ihtiyaçlarını karşılayacak büyüklüğe sahip. Bütün bunlar değerlendirilerekten fiyatın yeniden değerlendirilmesinin uygun olacağını değerlendiriyor. Konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum.
Evet, Hasan Bey'e bu değerlendirmelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hasan Bey Plan Bütçe Komisyonu'nda konunun havale edilmesini ve bir komisyon raporu haline getirilmesini talep etti. Başka önerisi olan arkadaşımız var mı? Ya da müzakere esnasında başka söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Sayın Hocam buyurun.
Şimdi Sayın Başkanım, İl Genel Meclisimizin 7 Nisan 2023 tarihinde yaptığı toplantıda biz bunu ton başı 301.73 TL olarak belirledik.
Evet.
Yani doğalgazda ve elektrikte %70 olmadı ki yaklaşık 240 lira %70'e tekabül ediyor indirim.
%20 hocam.
Yani 301 liradan 240 liraya indireceksiniz. Bu bence yanlış bir karar. Ben buna katılmıyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Hocam, Bir yanlış anlaşılma o.
%70 düzeyinde indiriyorsunuz çünkü. Yani
Sayın Hocam, Sayın Hocam lütfen hesapları yeniden kontrol edin. 300 liradan 240 liraya inecek bir indirim %70 olmaz, %20 olur hocam.
%20, 301 60 çarpı evet 240 ürün.
%20 olur hocam.
Yani o kadar indirmede gerek yok.
Şimdi o
Çünkü bu
zaten bu fiyatın o rakamla ilgili herhangi bir telaffuzumuz da olmadı. Bu rakamı siz telaffuz ettiniz hocam.
hayır, burada yazıyor 240 TL.
Hayır, hayır, şimdi siz telaffuz ettiniz hocam o rakamı. Biz müzakereler esnasında böyle bir rakam telaffuz etmedik daha.
Tamam da
Komisyon raporunun ne olacağını da bilmiyoruz doğrusu.
ya bize gelen rapor, ön raporda
Ön rapor diye bir şey yok Sayın Hocam.
bu nedir elimize verilen?
Sayın Hocam, ön raporla ilgili herhangi bir rapor çalışmamız yok bizim. Sizin arkadaşların bireysel manada çalışmaları olabilir bu konuyla alakalı.
Neyse. Ya ben bu indirime karşıyım. Teşekkür ederim.
Olabilir, olabilir tabii.
Tamam.
Siz yapılacak indirime karşı olduğunuzu beyan ediyorsunuz.
Aynen.
Yani bizim 7 Nisan almış olduğumuz kararın geçerli olmasını, 301 liralık bir rakamın geçerli olmasını, doğalgaza ve elektriğe uygulanan indirimin buraya yansıtılmaması konusunda kanaat beyan ettiniz sadece.
Evet.
Başka kanaat beyan etmek isteyen arkadaşımız var mı değerli arkadaşlar? Yok efendim. Yoksa Hasan Bey'in talebini, Plan Bütçe Komisyonu'na sevk edilmesinin talebini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle Plan Bütçe Komisyonu'na sevk edilmiştir. Komisyonlarımızdan ricamız hızlı bir şekilde komisyon toplantılarını yapıp Meclis Başkanlık Divanımıza komisyon raporunu sunmalarıdır. Bunun için yarım saat hatta 40 dakika ara veriyorum. 40 dakika ara veriyorum bu konuyla alakalı olarak. Komisyon raporunu hazırlayıp Meclis Başkan Divanımıza sunmaları için. Ben hepinize teşekkür ediyorum ve birleşimi burada kapatıyorum ara vermek üzere.